Merhaba arkadaşlar, NETFİT kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, spor salonları açılıyor ve spor salonlarında neye göre spor yapacağız, ne gibi maddeler var, nelere dikkat etmeliyiz? Bunların hakkında çok kısa bir video hazırlamak istedim sizin için. Birincisi, maskesiz üye alınmayacak, salonda klima çalıştırılmayacak, 10 metrekare başına bir kişi alınacak, girişte herkesin ateşi ölçülecek, üyeler çalıştıkları aletleri temizleyecek, kardiyo aletleri arasında panel konulacak, telefona gelen barkodlar giriş yapılacak, ödemeler temassız kredi kartıyla yapılacak, üyeler soyunma odalarına teker teker alınacak, duş, spa, havuz gibi alanlar kullanılmayacak, üyeler gruplar halinde alınacak, grup değişimlerinde yarım saat ara verilecek. Yeni grup giriş yapacak. Umarım sorunsuz olarak sporumuzu yaparız. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama biz de normalleşme çabalarında elimizden geleni yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım her şey güzel olur. Sağlıklı ve esende kalın.